Merhaba çocuklar. Şimdi sayfa 19, More and More kitaplarının sayfa 19 açık. Test 5'teyiz. Birinci ünitenin son testindeyiz yani. Hemen kalemi ben alıyorum. Birinci soruyu inceliyoruz. Öncelikle nereye bakıyorduk? Soru köküne. Choose the activity that both. Both her ikisi de demek. Test sorularında kökte bu both kelimesi olursa önemli. Her ikisine de uymak zorunda. Sophia and Dennis do after school. Her ikisinde de olacak yani. Bakalım Sophia. Play games, oyun oynamak. Watch TV, televizyon izlemek. Attend a swimming course, yüzme kursuna gitmek, katılmak. Dennis'e bakalım. Take the dog for a walk. Bu tarafta dog'la, hayvanla alakalı bir şey yoktu. Watch his favorite cartoon. Çizgi film izlemek, televizyon izlemek ortak görünüyor. Piyano lesson'dan bahsediyor. Bu tarafta müzikle alakalı bir şey yoktu. Dolayısıyla televizyonla alakalı görebildiğimiz Ceyhan var. Ceyhan işaretleyenler doğru. 2 numaralı soru. Which of the following completes conversation about? Not yok. Not suitable dememiş, false dememiş. Demek ki doğru olanı tamamlayanı arıyoruz. O halde yukarı hiç okumaya gerek yok. Do you help your parents at home? Yes. Help parents, anne babaya yardım etmek. Şıklarda ya parent olması lazım mantıken ya da mother, father. Evet demiş, yardım ediyormuş. I take a nap. Şekerleme yapmanın aileye yardımla alakası yok. I do the ironing with my mother. Annemle ütü yaparım. Bu aileye yardımdır. Göz gezdiriyorum. Diğerlerinde var mı? Burada relative var ama akraba, akrabaya parents dışındakiler giriyor. Yani aunt, uncle vesaire. Dolayısıyla Bursa işaretleyenler doğru. 3 numara. Which of the following doesn't James ask? Doesn't sormayacağı. Biliyorsunuz ben bu tarz durumlarda yukarıda cevaptan gitmeyi seviyorum. Tam tersini de yapabilirsiniz. I play games at weekends. Hafta sonu oyun oynarım. Hafta sonu ne yaparsın diye sorması lazım. Who kim? What time saat kaçta olmaz şu an için. What games hangi oyunlar? What do you do? Ne yaparsın hafta sonu? Evet, bunun cevabı var. Doesn't dedi, artı eksiyle gideceğiz. I play board games. Tahta oyunları oynarım. What games sorusu sorulur artı. With my father. Father baba demek, kim sorusunu gerektirir. Adana what time saat kaç sorusunun cevabı yok. Daha doğrusu bu soru sorulamaz. 4 numara suitable for both. Bakın yine both kelimesi görüyor musunuz? Testlerde ne kadar çok çıkıyor. Her ikisi için de uygundur diyor. Divide'a bakalım. Go jogging. Listen to music in the park. Read books. Kitap okumak, müzik dinlemek, parkta koşu yapmak. Paul'a baktığımızda televizyon izlemek diğer tarafla ortak değil. Do sports in the park ortak. Do homework ortak değil. Demek sporla alakalı bir şeye bakacağız. Riding a bicycle, going to the park, watching movie olamaz. Reading books tekinde vardı. Riding bicycle Neden riding bicycle olmasın ya, jogging yapıyordu falan. Biri spor yapmayı seviyor ama biz Dwight'ın riding bicycle, evet bu da bir spor türüdür ama Dwight jogging'i seviyor. Öbürü spor. Tamam, Paul için riding bicycle da bir spordur olur ama Dwight'a uygun değil. Dolayısıyla burada bu nedenle bunu da eledik. İkisinin de gidebileceği alan park. Biri koşar, biri spor yapar orada. Bursa. 5 numara, yine soru köküne baktığımızda not yok. Dolayısıyla false dememiş, wrong dememiş. Wrong da yanlış demek normalde. Şu an yok. Dolayısıyla biz olumlu bir şey arayacağız. Yani cümlenin devamı. Biliyorsunuz cümleler uzunsa şık resim, şık paragraf şeklinde gidiyorduk. Bakalım. Gets on the school bus. Otobüse biner. With her brother. Erkek kardeşiyle otobüse biniyor ama bu erkek değil. Dolayısıyla bunu eledim. Has breakfast before after'a dikkat ediyorduk. Before she takes a shower. Duş almadan önce kahvaltı yapar. Duş almadan önce kahvaltı yapmadığı için eledim. Gets on the school bus, otobüse biner. Before she has breakfast, kahvaltı yapmadan önce otobüse biner. Kahvaltı yapmadan önce otobüse binmedi. Emin olmak için okuyalım, zaten okuduk. Takes a shower after she gets up. Kalktıktan sonra duş alır. Kalktıktan sonra duş alır, evet. Bu şekilde çizerseniz akılda kalıcı olur. Yani cümleyi tekrarlamış olursunuz. Resme döndüğünüzde cümlenin anlamı kaymamış olur. Devam ettik. Invitation is for. Not yok. Demek ki devamı. Davetiye var burada. Tea party çay partisi değil. Wedding düğün değil. Birthday doğum günü, evet. Turning diyorsa dönüyor 3 yaşına. Resim olmasa bile turning diyorsa dönmek demek. Yani ben diyelim bir sonraki yaşım 15'ten 16'ya dönüyorsam turning 16, yani 16'ya dönüyorum. Dolayısıyla bunlar birthday'dir, unutmayın. Tablo soruları asla zor değildir. Tablo soruları en kolay yapılabilecek sorulardan ama cümleleri tabii ki anlamak lazım. Kelime ezberimizin tam olması lazım. En azından 6. sınıftaysak 6. sınıf kelime bilgimizin tam olması lazım. Hiçbir test sorusu, Türkiye'deki hiçbir test sorusu çok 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 önceyi kapsamıyor. O konuda rahat olun. Yani siz 6. sınıfsanız 6. sınıf kelimelerini bilmeniz, 7. sınıfsanız 7. sınıf kelimelerini bilmeniz, 8'seniz 8. sınıf kelimelerini sadece bilmeniz size test sorusu çözdürür çocuklar. Burada not yok, olumluyu bul, yani uyanı bulacağız. Students attend drama course most. Bakın bu tarz ifadeleri çizin demiştik. More, most, most en çok diyor, drama kursuna gidiyorlar diyor. Dramaya baktığımızda %10, %10'dan daha çok olan var. Least deseydi, en az deseydi olabilir. Dolayısıyla bunu eledim.
Bu tarz ifadeleri çizeceğiz. Half of the students. Yarısı diyor English kursa gidiyor diyor. English kursu buldum. %15'i gidiyormuş. Yarısı değil. Bunu da eledim. Önceki testlerden hatırlayın. Nobody, hiç kimse diyor. Traditional dance'a gitmiyor diyor ama burada traditional dance'a giden %50'lik kesim var. Bu da uymuyor. Dolayısıyla Denizli ama yine okuyalım. Most, çoğu diyor öğrencilerin dans kursuna gidiyor. Baktığımızda attend dance courses kurslarına gidiyor. Yani %50'si buna gidiyor. %25'i de buna, %75. Evet, çoğu bir dans kursuna gidiyor. Dolayısıyla Deniz işaretleyenler doğru. 8. Which of the following doesn't have an answer? Cevabı olmayan, artı eksi koyacağız notlarda, unutma. Sırasıyla bakalım. When is Jessica, sorunun uzunluğu beni hiç alakadar etmiyor çünkü bu bir bulmaca. Bulmaca gibi düşünüyorum. Zevk alarak çözeceğiz. When is Jessica's birthday? Jessica'ya geldik. Birthday'ini soruyor. Var mı cevabı? 11'i var. Artı. How does Susan spend her weekend? Susan'ın nasıl weekendini geçirdiği soruyor. Susan'a geldik. I spend my weekends var. Devamını okumama gerek yok. Artı. What time does Terry get up? Terry kaçta kalkar? Terry'e geldik. Diyor ki I get up at 7 o'clock. Kaçta kalkarın cevabı var. Dolayısıyla tereddütsüz Denizli işaretleyenler doğru. 9-10 için her zaman yaptığım gibi sayfa görüntüsü alıyorum. Çünkü soru ikisini de görmem lazım metinle birlikte. Bir tık büyüteyim, belki ekran takibiniz için daha rahat olur. 90, bakın ne kadar çabuk çözülüyor. On Sundays, pazar günleri. Linda and her friend go to cinema. Linda ve arkadaşı sinemaya gider. Bakalım. I'm 10 years old. I love dancing, so I attend a dance course on Sundays. Dans kursuna gidiyormuş. I learn traditional dances there. My best friend. Şimdi arkadaşlı cümleydi ya, bakacağız go to cinema var mı? Anna likes playing the guitar. She attends a guitar course at weekends. She doesn't like dancing. We sometimes meet at a cafe. Kafeye gidiyorlar. We do our homework. Homework yapıyorlar ama sinemaya gittikleri bilgisi yok, eledik. Linda attends dance course. Biraz önce A şıkkını bulmaya çalışırken Linda'nın dans kursuna gittiğini görmüştük. Evet, birinci cümle I attend dance course on Sundays. Dolayısıyla doğru şık Bursa. Gerisini okumuyorum çünkü bakın çözerken acele etmeden tane tane anlayarak çözersen çok fazla irdelemene gerek kalmıyor diğer şıkları. Son soru. Her best friend Anna. En iyi arkadaşı Anna, biraz önce çizmiştik. Likes watching cartoons.
Böyle bir bilgi yoktu biraz önce. Hani birlikte ne demişlerdi? Dans etmeyi sevmiyor, birlikte kafeye gidebiliyoruz, ödev yapıyoruz falan demişti. Dolayısıyla eledik. Loves traditional dance, geleneksel dansı sever diye bir şey söylememişti. Ben yani yapıyordum, öğreniyordum. Does her homework alone. Bakın bu kelimeyi bilmiyorsan hemen fosforuna çiz. Not al, ayrı yerde. Alone. Burada önemli. Çünkü homework'ü gördüğümüzde ödev yapıyorlardı. Together birlikte demek. Alone yalnız demek. Yalnız L ile yazılır. Yalnız. Ödevini yalnız mı yapıyor? Hayır. Together birlikte yaptıkları için bu şık eledim. Denizli'dir büyük ihtimal. Bakalım. Likes playing the guitar. Evet, öyle bir şey vardı. Anna likes playing the guitar. Gitar çalmayı seviyor. Bu alone kelimesi ve together kelimesi de testlerde ya cevabı buldurur ya şık elettirir. Mutlaka bilmen gerekir. Denizli işaretleyenler doğru. Bir test anlatımının daha sonuna geldim. Dilerim anlaşılır anlatmışımdır. Biraz hızlı konuşabiliyorum bazen. Sizlerden ricam lütfen soru çözmeyi İngilizce'de sevin. Evet, test çözümü İngilizce öğrenmeyle bir alakası yoktur. Test çözümü tamamen farklı bir olaydır. İngilizce konuşmayla alakası yoktur. Ben daha çok konuşulabilen, dinlenilen dersleri daha da çok seviyorum ama test çözümünde ayrı bir zevk. Bulmaca çözer gibi çözüyoruz. Dilerim anlatımlarımdan zevk alıyorsunuzdur. Görüşmek üzere.